Deprem yatağı deprem anında insanların mesela sandviç olan binalardan kendilerine bir yaşam üçgeni yaratacakları, kendilerinin ezilmelerini önleyecek bir çelik konstrüksiyon bir yapıdır. Tabii ki deprem anında korur, insanların ezilmesini, hayatlarını kaybetmesini engeller. Yani çelik konstrüksiyonlarla imal ediliyor bunlar. Kalın çelik konstrüksiyonlarla üretim yapılıyor. Bunlar mesela 60 tondan 600 tona kadar kapasitedeki yükleri taşıyabilecek şekilde yapılan yapılar. Bunların ranza tarzında olan deprem yapıları var. Masa şeklinde olan deprem yapıları var. Deprem yatağı ve deprem yapıları var. Ya bunlar ranza şeklinde yatarken koruyacak şekilde olanlar var. Ya bunların değişik kullanım yerleri mevcut. 2 kişiden başlayıp 8 kişiye kadar alabilecek kapasitede üretiliyor genelde. Bunlar da 8 şiddetinde depreme kadar dayanacak şekilde yapılıyor. Yani bunların yapıları. Bunlar da zaten esas ağırlık, üstüne çöken ağırlığı insanların vücuduna ulaşmaması için ekstra bir güvenlik yaşam üçgeni yaratmak. Buradaki esas amaç o. İçinde kendi her türlü yiyecek, içecek depolama imkanı olan yer gözleri mevcut içerisinde. Kazma, kürek gibi mesela enkaz altına kaldığı zaman küçük yerleri kazıp eşmesi için kazma, kürek, küçük bir akü, aydınlatma, telefonu şarj edebileceği insanlara ulaşabilmesi için kendi küçük bir aküsü, aydınlatması, her türlü alarm sireni, düdüğü, yani deprem çantası mevcut. Ayrıca mesela bunlar içinde opsiyonel olarak ekleniyor yani bunlar şeylerin içerisine. Ekstra istenirse mesela bunlar hava tüpü oksijen tüpü eklenebiliyor. İsteğe bağlı olarak konulabilen şeyler yani bunlar. Yani burada kendi orada mesela bir ay bile içinde kaldığı zaman yani orada yaşama ihtimali çok büyük derecede artıracak her türlü imkan mevcut oluyor. Yani orada ezilmesini ve açlıktan, susuzluktan, havasızlıktan dolayı ölmesini engelleyecek, alınabilecek mümkün olduğu kadar en üst tedbirler alınıyor.
Peki fiyatları ne kadar?
Yani bunların fiyatları 50.000 TL'den 500.000 TL'ye kadar çıkıyor fiyatları. Bizim depreme dayanıklı yapılara ihtiyacımız var. Yani şu anda beklenen bir İstanbul depremi var. Olması ihtimali büyük olan. Ya 1010 senesinde mesela İstanbul'da bir deprem olmuş. Hatta ada çökmüş. Yani o zaman çok büyük bir deprem olmuş. 1250 senesinde İstanbul'da bir deprem olmuş. Çok büyük can kayıpları olmuş. 1509'da çok gene büyük bir deprem olmuş. Orada o zaman da hatta büyük küçük kıyamet demişler. Yani o zaman da 1509 senesinde. O zaman yılda Yavuz Sultan Selim İktidarda olduğu, padişah olduğu dönemde, yani o zaman da yapılar İstanbul büyük ölçüde yıkılmış yani o dönemde. 1750 yıllarında yaklaşık 250 yıllık aralıklarla o zamanda da gene büyük bir deprem olmuş. 1509'daki kadar değil ama yani şu andaki bilim adamları da 2000, şu anda 250 yıllık süre geçmiş durumda. İstanbul'da da büyük bir deprem olma ihtimali mevcut. Yani şu anda bizim depreme dayanıklı binalara, yapılara, her türlü imkana şu anda ihtiyacımız var. Yani şu anda insanlarımız her türlü böyle bina alırken, daire alırken veya iş yeri alırken deprem izolatörlü, deprem yataklı böyle yapılara öncelikli ihtiyaçları mevcut. Ya bunun da yani ülkemizin yani iktidarıyla, muhalefetiyle bu konuya ağırlığını verip, çünkü bu ülkemize insanların can ve mal kaybına, ekonomisine büyük bir zarar verebilecek bir durum. Bununla ilgili her türlü tedbirin alınması lazım. Halkımızın da bu konuda depreme karşı duyarlı olması lazım. Evi alırken bunlara özellikle çok dikkat etmesi gerekiyor. Depreme dayanıklı yapılara ihtiyacımız var ülke olarak. Deprem ranzamızın içerisinde havalandırması mevcuttur. Havalandırmanın dışında alarmı, telefon şarj etmek için telefon şarj etme yerleri, iç aydınlatması, alarmı, kendinden aküsü vardır. Kendi ranzanın kendi aküsü vardır, akü sistemi vardır. Deprem yatağının yanında erzak ve su koymak için yerler mevcut. Deprem sonrasında içinde insanlar kalabilmeleri için bir ay yetecek kadar erzak, bunun içine su, bisküvi, uzun süre dayanabilecek yiyecek ve içecek her türlü madde konur.
Çünkü içinde ne kadar kalacağı belli değil sonuç itibariyle.